Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlerle yepyeni Demet Özdemir'den karelerle yine sizlerin karşınızdayız. Demet Özdemir muhteşem karelerle herkesi sevindirmeye devam ediyor. Demet Özdemir kendi Instagram hesabında e, resmi sayfasında yepyeni bir kare paylaştı ve e, herkes bana hayran notunu düşerek yepyeni bir karesiyle herkesi sevindirdi. Sizler de umarım Demet Özdemir'i beğeniyorsunuzdur. Çünkü Demet Özdemir çok güzel, kendi değerini bilen, çok sevilen oyuncularımızdandır. Evet arkadaşlar, Demet Özdemir güzelliğiyle herkesin başını döndürüyor ve çok sevilen oyuncu, her zaman yeniliklere açık oyuncu. Sizler için çok güzel yenilikleriyle sundum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz ve daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenirsiniz ve sizlerin yorumlarınızı, sizlerin daha iyi yanıtlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ben sadece sizler için yepyeni Demet Özdemir'den kareleri sunuyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Benden bu kadar.